Hah, gördüm işte şurada bak, gemiyi gördün mü? Geminin orası işte, tatil köyüne geldik sonunda. İn bakalım.
Bu ne mi? İndim. Bu ne mi? Biraz daha mı?
Aa dur dur, birazcık daha varmış. Gel biraz daha gidelim. Sür bakalım kız bebek Sonic, dümdüz bas gaza bas bas. Ağaçlara doğru değil. Allah seni kahretmesin. Yol var orada, görmüyor musun?
Anam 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 anam.
<laughs> Ya of ya. Ne yapsın, arabayı nereye soktun ya? Üf üf. Sana bir de arabayı vermeyeceğim. Neyse gel gel. Koş koş, bak geldik işte. Burası. Merhaba kedicik. Çok tatlı bir kedi var. Vay canına. Dağlara bak. Vay be, gerçekten resimlerde göründüğü gibiymiş. Of, kamp alanına bak. Burası benim, burası benim.
Hayır burası benim, burası benim. Benim şeker burası benim. Bak benimle aynı renk.
Öf iyi, tamam tamam. O zaman burası benim. Burası da benim olur.
Diğer insanlar nerede?
Biz galiba biraz erken geldik bakayım. Evet ya, saat daha öğlenin 11'e. Erken gelmişiz erken. Daha onlar saat öğlen 3 gibi falan gelir. Gel biz otelimize yerleşelim.
Merhaba kedicik. Pışı pışı gel bakalım buraya. Hey kedicik gel bakalım.
Ya kız bebek sen kediyi rahat bırak, gel gel otellere bakalım. Galiba burası. Merhaba, kimse var mı?
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz. Tabii ki de böyle geçebilirsiniz. Siz tek miydiniz?
Evet evet, ben bu jet ski yarışı için gelmiştim. Doğru mu geldim hanımefendi?
Evet buyurun, tabii ki de kapıdaki sizin arkadaşınız mı?
Evet, kız bebek Sonic listede ismi yazıyordu onda.
Maalesef içeriye hayvan kabul edemiyoruz. Yarışlara sadece insanlar katılabilir. Ne? Hayvan mı dedin sen bana?
Yalnız şey, o da bir insan. Yani evet, kirpiye benziyor olabilir ama insan, gerçekten insan o.
Hayır maalesef yarışlara katılamaz kız bebek Sonic.
Nasıl ya? Kız bebek Sonic, sen yarışa fotoğrafını atmadın mı?
Ya ben fotoğrafımı attım o adamla ya. Ona dediler. Katılmıştım.
Ya baksanıza nasıl üzüldü, o da katılsın yarışa ne olursunuz.
Hayır maalesef yarışlara küçük böyle kirpileri alamıyoruz yani, hayvan bildiğiniz bu. Sen var ya sen sensin hayvan oğlum, yakacağım burayı, göreceksiniz.
Ay sinirlendi. Gerçekten yakar ama lütfen hanımefendi böyle yapmayın.
Yani içeriye son giriş hakkınız, eğer bir kere daha gir çık yaparsanız sizi de diskalifiye edeceğim. Yarışa katılamayacaksınız maalesef.
Tam o zaman arkadaşıma söyleyeyim. Kız bebek Sonic, ben bu yarışa katılmayı çok istiyorum. Özür dilerim seni tek bıraktığım için.
Tamam şöyle yok. Ben var ya arkamdaki gemiyi yakmazsam ben de kız bebek Sonic değilim.
Ay yapma öyle şeyler ya. Bak yarıştan atılırız, kaybederiz falan. Ay, yapma öyle şeyler.
Sen görürsün oğlum, göstereceğim sana.
Anam. Neyse seni çok seviyorum. Sen takıl arabada marabada. Dikkat et, seni çok seviyorum. Yarın görüşürüz.
Tamam ben dışarıda uyuyayım çatıda, sorun yok.
Hadi öptüm seni. Hanımefendi nereye gittiniz? Benim odam ne tarafta acaba? Yukarıya mı çıktı? Ha.
Buyurun bu taraftan lütfen. Şöyle burası sizin için yapılmış. Bu oda sizin içindir bence hanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Odadan amma şıkmış be. Vay be, gerçekten lüks bir odaymış. Teşekkür ederim. Tamam, benim eşyalarım arabada kalmış zaten. Eşyalarımı sonra getiririm, sorun olmaz ise.
Tamamdır hanımefendi. Hoşçakalın. İyi günler dilerim.
Çok teşekkür ederim. Hatta birazcık dinlense miydim, ne yapsaydım? Ya da birazcık dışarıyı gezineyim ya. Merak ettim şu dışarıyı. Bakayım, ben dışarıyı gezinirken zaten diğer oyuncular da gelir herhalde, yarışmacılar. Şöyle geç bakalım. Ha? Vay be, şu gemiye bakın. Cruise gemisi. Kocaman bir gemi. Gerçekten bayağı büyükmüş bu gemi. Buralarda ne var? Vay. Aha işte jet ski yarışı galiba burada olacak. Ama hiç gemi yok. Allah Allah, jet skiler yok yani. Jet skiler niye yok ki? Herhalde hazırlanıyor. Burada da böyle küçük bir ev var. Burada da şöyle bir tane daha ev var. Vay, içeride galiba düğün yapılmış. Pastaya bakın, çok iyi.
Vay, ne kadar da güzelmiş burası böyle.
Aa, bu ses tanıdık. Ama bu ses çekicileşmiş. Vay be, Buğra sesine ne oldu? Daha bir havalı olmuş sesin.
Oo Berca, nasılsın bakalım?
İyiyim iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş buldum. Burada tatil alanı varmış. Jet ski yarışı falan olacakmış sanırım.
Hı hı. Evet, o jet ski yarışına ben de katılıyorum. O zaman yarışırız. Görüşürüz yarışta. Bay bay.
Görüşürüz Berca.
Ay. Ne güzel olmuş Buğra'nın sesi ya. Daha bir güzelleşmiş. Neyse ben hemen gideyim de hazırlanayım. Gerçi bikinimi de giydim. Hazırım ya, hazır sayılırım. Jet skiler konulduktan sonra yarışa başlanır. Bir sorayım şuradaki kadına. Hey, kolay gelsin. Oo, yemekler var. <gasps> Karnım da acıkmıştı ya. Birazcık yemek mi yesem? Neyse izinsiz izinsiz yemeyeyim. Ben birazcık hey şu kadını çağırayım. Hey, burada mısınız? Hanımefendi burada mısınız? Pardon. Allah Allah, burada da yok. Neyse ben birazcık uyuyayım, uyanayım en iyisi. Zaten şimdi yemek yersem karnım çok şişer. Şimdi birazcık uyuyayım. Uyanınca da jet ski yarışına katılmadan önce birazcık bir şeyler yer, sonra da jet ski yarışına katılırız. Hadi, çok heyecanlıyım. Bir an önce uyuyup uyanalım. Aa, sabah olmuş. Acaba jet skiler hazır mı? Elimi yüzümü yıkayıp da bakayım. Umarım hazırlamışlardır jet skileri. Şöyle yüzümü yıka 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 yıka. Oh tamam. Şimdi gidelim bakalım hazır mı jet skiler? İnşallah koymuşlardır jet skileri. Bakayım şöyle Buğra vardı. Acaba başka yarışa katılan kişiler var mı? Ben hemen jet ski yarışına bakmaya giderken sizler de like atıp kanalıma abone olur musunuz? Hadi gidelim bir an önce. Çok heyecanlı. Oo, hava aydınlanmış. Ha? Buğra ne yapıyor ya orada? Aa, bir tane kızla konuşuyor.
<laughs> Gerçekten çok komik bir anımdı bu da.
Aa.
Ay çok eğlendim ya. Gerçekten çok yakışıklı bir beyefendisin. Hadi yarışalım o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba Buğra. Merhaba, sen de kimsin?
Merhaba Berca.
Merhaba ben Elizabeth. Berca sen de sanırım. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum Elizabeth. Vay be, saçları ne kadar güzelmiş. Bikinin de benim bikinime benziyor aslında.
Ay benimkisi daha güzel aslında.
Benimkisi daha güzel. Heh, neyse.
Yani Elizabeth'inki biraz daha güzel gibi aslında Berca.
Nasıl ya? Benim bikinim daha güzel değil mi Buğra?
Yani ben maviyi daha çok seviyorum açıkçası.
Ya teşekkür ederim.
Bak şortumda da mavi var.
Ay çok teşekkür ederim tatlım benim. Hadi yarışa başlayalım.
Heh, siz görürsünüz. Ben şimdi yarışı kazanmaz mıyım? Hadi gelin bakalım.
Ay karnım çok ağrıyor. Galiba çok midemi bozdum ben.
Aa, o be, Elizabeth midesini bozmuş. Galiba yarışa katılamayacak.
Ay çok özür dilerim, ben galiba lavaboya gideceğim.
Geç geç, kesinlikle geç. Ay yarış da başlıyor Buğra. Baksana son 10, 9, 8.
Hayır ya, bu yarışa katılmam gerekiyordu.
Hadi bakalım, kazanan o zaman iyi olan kazansın.
<laughs> Hadi Buğra, başladı yarış. İyi olan kazansın. Şuradaki kumun orada yarış bitiyor. Bakalım kim kazanacak. Hadi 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 hadi. Bakayım. <laughs> Haha, ben kazanıyorum. Uhu, geldim sayılır hadi. Oley, ben geldim. Ben geldim.
Hayır.
<laughs> Ben kazandım. Vay be.
Tekrar tekrar.
Hayır, tekrarı yok ki. Bu kadar kolay mıymış bu yarış ya? Ben bilmiyordum bu kadar kolay olduğunu. Vay be, çok eğlendim. Hadi gel Buğra, şu ileriye gidelim bakalım. <laughs> Buğra bana yetişemiyor. Bakın bakın yetişemiyor. Benim jet skim daha hızlı demek ki. Elizabeth yapsın mı tuvaletini?
Ay <laughs> yarışa katılamadım ya. Of ya, nasıl katılamam ben bu yarışa?
Üzülme Elizabeth, Berca kazandı yarış zaten. Ben de kazanamadım.
Evet Elizabeth, ben kazandım.
Nasıl sen kazandın ya?
<laughs> Yes be, ödülüm nerede? Hakem nereye gitmiş? Bakalım bakalım, hakeme bakalım. Söyleyelim, içeride bir tane hanımefendi vardı. O ilgileniyordu burasıyla. Merhaba, kolay gelsin hanımefendi, burada mısınız?
Merhabalar Berca Hanım. Buyurun, yarışı siz kazandınız, işte ödülünüzü getirdim.
Aa, görmüşsünüz. Çok teşekkür ederim. Ne kadar ödülüm bakayım. Ödül hakkında pek bir bilgim yoktu ama. Ha, paralı. Oo, ne diyorsunuz ya? Bu kadar fazla mıydı ödül? Oo. Vay be, bunlarla arsa alır, üstüne de bir sürü villa yaptırırım. Of, bir zengin oldum baksanıza. Şunların hepsini koy cüzdanıma, koy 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 koy. <gasps> Vay be, gerçekten zengin oldum. Devasa bir para oldu. 147.002 yok. 147.200 lira mı yoksa 1.472.000 lira mı? Tabii ki de 1,5 milyonum var. Hemen gidelim bakın bu 1,5 milyona neler yapabilirim? Şuradaki gemide aslında turu çıkabilirim. Evet evet, şu gemiye gideceğim. Tura çıkacağım. Çok eğlenceli olur.
Ay ben de istiyorum, beni de tura çıkarır mısın?
Yo, çıkaramam maalesef. <laughs> Ha, bu benim param. Oh, gideyim de birazcık harcayayım bari şöyle kendi kendime. Oh be, şöyle gideyim jet skimle. Hoppa, işte şöyle gemiye doğru gideyim. Geminin girişi buradan sanırım. Şöyle bas gaza aşkım, bas gaza. Hemen şöyle girelim bakalım. Ay çok heyecanlı. Kız bebek Sonic nerede acaba? Onu da bu gemiye çağırayım. Arkadaşımla tatil yapalım burada. Oh bakayım. Kız bebek Sonic'i arayayım. Şu karşıda bir yerde olması lazım. Alo, alo kız bebek Sonic orada mısın?
Alo Berca abla, evet buradayım. Çok mühim bir işim var şu anda. Şu anda görüşürüz, olur mu?
Ay şey diyecektim. Yarışı ben kazandım. Ha, o ses de ne be? Allah Allah. Birisi ocak yakıyor herhalde. Yemek pişiriyorlar herhalde burada. Kız bebek Sonic ödülü ben kazandım ben. Vallahi bütün ödül bizim. Hadi gel gemiye, tatile çıkacağız seninle.
Bir dakika, çok önemli bir işim var. Şu anda gemi yakmakla müsaitim.
Ne? Ah, yangın sesi. Hey, ne yaptın? Allah! Gemiyi yakmış. Sen manyak mısın kız bebek Sonic? Gemiyi yakmak da ne demek?
Ben o kıza söylemedim, o kadın beni almaz demek ki ben hayvanım diye. Al o zaman onu, al o zaman. Her yeri de yakarım böyle.
Dur! Kız bebek Sonic. Olamaz olamaz. Gemi yanıyor. Eyvah, gidip herkesi çağırmalıyım. Gemiyi söndürmemiz gerek. Çabuk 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 çabuk. Oradaki kadına söyleyeyim. Buğra'ya söyleyeyim. Gemiyi söndürmemiz lazım. Kız bebek Sonic yakma dur. Of of, gitti gemi ya. Tatile çıkacaktım ben o gemiyle daha. Hep bu kadın yüzünden kız bebek Sonic'i içeriye almadı ya. Hep onun yüzünden. Hemen koşun koşun çabuk. Hemen yetişmem lazım. Hanımefendi burada mısınız? Yangın var, yangın yangın, yetişin, yangın var.
Ay ne yangını ya, ne diyorsunuz, aşağıda söndürücüler var salonda.
Salonda, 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 salonda. Nerede söndürücüler, nerede söndürücüler? Hah, şunun içinde olabilir. İşte burada, tamam. Al, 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 hepsini çabuk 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 çabuk. Buğra çabuk yardım edin, yangın var gemide.
Geliyorum Berca.
Ay ne oluyor ya, ne yangını?
Gemi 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 yanıyor. O kız bekçisini içeri almadınız ya, gemiyi yakmış.
Allah sizi kahretmesin, çıkın defolun buradan, gemimi yakmışlar, hemen polis çağırıyorum.
Yok yok çağırmayın, yanmıyor yanmıyor. Ben şimdi hemen hallediyorum. Eyvah, kadına polis diyor. <gasps> Üstlere doğru yayılmaya başlamış. Hemen gidip söndürmem lazım. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza, çabuk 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 çabuk. Oh, koş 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 koş. Buğra da geliyor, Buğra da yardım eder. Hemen söndürmem lazım bu gemiyi. Söndür söndür, koş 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 koş. Hadi daha hızlı daha hızlı. Oh, tamam geldim. Eyvah, gemi bayağı bir yanmış. Manyak, TNT'leri koymuş. Gemiyi patlatacak. Kaçın. Buğra kaç, gemi yanacak. Patlayacak gemi, patlayacak.
Aa, TNT kaç Berca.
Ah, kaç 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 kaç. Hayır hayır hayır, yanıyor yanıyor yanıyor. Ah, hoppa. Eyvah. Olamaz.
Olamaz olamaz. Gemi yandı. Eyvah, gemi bir tek yanmadı, patladı da artık. Gemi denen bir şey kalmadı ya. Ne yapacağım şimdi? Ben bunun parasını hayatta ödeyemem. Buğra, Buğra neredesin? İyi misin Buğra? Ha? Buğra? Eyvah, Buğra boğuluyor galiba. Buğra neredesin? Buğra'yı kurtarmam lazım. Buğra, Buğra. Buğra bakayım, şu geminin ön taraflarına bakacağım. Buğra burada mısın? Bulamıyorum ki. Şuraya yüzüp ilk önce jet ski almam lazım. Sonra Buğra'yı kurtaracağım. Hah, işte orada gördüm. Geliyorum Buğra, bekle. Suyun üstüne çıkmaya çalış. Hemen geliyorum. Of ya, bütün yangın dumanları <coughs> boğazıma kaçtı hep. Hemen şu jet ski'ye, hadi çabuk, daha çabuk. Ah, ya ah. Bindim tamam. Ah, bas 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 bas. Buğra neredesin? Çık çabuk yüzeye çık, çabuk çabuk. Çırpınman lazım. Dur bekle, yardıma geliyorum sana. Geldim. Hah, çık yukarı, çık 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 çık. Birazcık daha ittirirsem çıkar herhalde. Hah, çık Buğra çık. Yüzmeyi mi unuttun ya? Normalde yüzersen hadi. Ben de boğulacağım artık. Nefessiz kaldım. Boğuluyorum artık. Çık yukarıya artık, çık. Oh, tamam. İyi misin Buğra? İyi misin?
Çok nefessiz kaldım Berca.
Tamam dur, birazcık şöyle kalbine doğru vurayım herhalde boğazına su çıkar. Hah, daha iyi misin?
Ay ne oluyor orada, iyi misiniz?
İyiyiz iyiyiz.
Ay iyiyim iyiyim.
Tamam gel artık aşağı inelim. Jet ski ile kıyıya çıkmamız lazım. Eyvah, burayı da hemen terk etmemiz lazım ya. Yoksa var ya işler birbirine girecek. Ay bekle dur Buğra. Heh, tamam geldim. Hemen bas gaza bas gaza bas.
Ay bacağımda TNT patladı, ondan yüzemedim Berca.
Tamam tamam geldik işte. İn bakalım Buğra. Bir an önce arabaya binip kaçmamız lazım. Kız bebek nerede Allah bilir. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ben bir an önce arabayı bulup buradan kaçacağım o kadına yakalanmadan. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay, ben gidiyorum arabaya doğru koşun.